Evet, bugünkü okumamız neymiş Eslem?
Fındık.
Fındık adlı bir hikayemiz var. Fındık da bakalım bize ne anlatıyor? Eslem ikinci sınıf olunca okumayı yazmayı ne yaptı? Daha bir hızlı öğrendi değil mi Eslem?
Hı hı.
Hadi bakalım bize bir, biraz oku bakalım nasıl okuyacaksın?
Hı hı.
Evet.
Cik cik diye cik. Dur ay okuyamam ya. Cik cik diye öttü.
Evet. Aferin.
Duyma, duy, duymu,
Duymu yor.
mu, mu, yo, duymuyor musun?
Duymuyor musun? Evet.
Fındık, ha, Hakan seni arıyor dedi.
Aferin. Evet. Aferin Eslem. Aferin.
Fındık
Fındık.
hemen
Hemen.
Hakan'a
Hakan'a.
koştu.
Aferin.
Hakan
Aferin Eslem. Eslem çok güzel okuyor artık.
onu görünce sevindi.
Onu. Aferin. Aferin.
Onu
Ona.
ona sitem
Evet.
etme aşk olsun
Etmeden. Bak iki satır birden indin.
ay etmeden de edemedi.
Evet Eslem. Etme. Etmeden. Bak çizgi varsa ne yaptı?
Edemedi.
Cümleyi yarıdan kesti. Devamı aşağıda demek.
Edemedi.
Etmeden de.
Ette, etmeden de edemedi.
Ede. Aferin Eslem. Aşağıya in.
Aşk olsun.
Evet.
Aşk olsun fındık.
Aferin Eslem.
Beni ben beni ne ne kadar
Ne? Aferin.
meraklandırdın.
Aferin sana.
Bili, biliyor musun?
Aferin.
Fındık pe petsi
Pa.
pet
Hayır.
patileriyle yüzünü kapattı.
Aferin Eslem. Yüzünü. Aferin Eslem. Eslem artık bu sene ikinci sınıf olunca ne yaptı? Okumayı iyice hızlandırdı. Geçen seneki gördüğü harflerin üzerine ne yaptı? Hecelemeyi öğrendi.
Hı hı.
Artık özel eğitimde ne yapıyoruz? Okumayı
Öğreniyoruz.
öğreniyoruz.
Evet, şimdi çıkarma işlemimizi Eslem'le yapıyoruz. Eslem dokuzu yaptı. Zaten bir sayfayı kendisi yaptı.
Evet.
Evet, şimdi ikinciye geçelim Eslem.
Evet.
Neymiş? sekiz.
Sekiz ay. Aklımda.
sekiz aklımda. Hızlı söyle.
Beş elimde.
beş elinde. Çıkarma işleminde ne yapıyoruz?
Sekizden sonra evet.
Geriye gidiyoruz. Evet. Geriye git bakalım. sekizden sonra geriye yedi, altı,
Sekiz, yedi, altı, beş, dört ve beş.
bir tane de fazla büktün. üç. Evet. Hemen yanındakine geçiyorsun.
Tamam.
Yani dört aklında, sıfır elindeyse ne yapıyorsun? sıfır, çünkü etkisiz eleman. Hemen ne yaptın? dördü aşağıya yazdın değil mi?
Evet.
dörtten sıfır çıktı, dört.
Evet.
Evet, şimdi yediden dört çıktı.
Yedi aklımda, dört elimde, yedi.
yedi aklımda, dört elimde.
Yediden sonra ay dörtten altı, beş, dört, üç,
altı. Evet, neymiş? üç. Esra alkışlıyoruz. Evet. Şimdi beş aklımda, üç elimde.
beş aklımda, üç elimde, üç elimde,
Evet.
üç,
beşten geriye gideceksin. dört.
dört, üç.
Neymiş? iki. Aferin. Eslem çıkarma işlemini de artık başardı. Ne yaptı? Esila da ona alkışlıyor. Evet, çıkarma işlemimiz. Esla, Eslem'e ne yapıyoruz?
Çıkarma işlemi.
Yaptırıyoruz ve yaptığı için ne yapıyoruz? Alkış. Bir alkışla bakalım.
Alkışlayın.
Evet. Özel eğitimde bugün misafirimiz var. Adı Esila. Esila da bizim dersimize destek veriyor alkışlayarak.
Evet.
Şimdi yeni bir satır daha yapalım. Devam edelim. Özel eğitimde, evde eğitim ne yapıyoruz? Öğrenmeye
Devam ediyorum.
devam ediyoruz.
Evet.